Merhaba arkadaşlar, asitler, bazlar ve tuzlar ünitesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kısımda asit ve bazların faydalı ve zararlı özelliklerini inceleyeceğiz. Şöyle başlayalım isterseniz. Öncelikle faydalarıyla başlayalım. Şimdi gıda maddelerinde bulunan asit ve bazlar. Şimdi meyve ve sebze gibi doğal maddelerin yapısında içerisinde organik zayıf asitler bulunur. Ve bu organik zayıf asitler ise insan metabolizmasının birçok ihtiyacını karşılar. Dolayısıyla bunlar faydalıdır. Meyve ve sebzelerden aldığımız asitler son derece faydalıdır. Aynı zamanda ambalajlanmış hazır tüketim ürünlerinde, yani hazır gıdalarda koruyucu madde olarak da yine asitler kullanılır. Örneğin burada genellikle benzoik asit kullanılır ve bu asitler de bu gıdaların raf ömrünü daha uzun süre bozulmamasını sağlar. Bu anlamda da faydalıdır. Tabii ki hazır gıda tüketilmesini çok fazla önermiyoruz ancak bir hazır gıdanın işte uzun süre kalmasını yine asitler sağlıyor. Bu anlamda faydalı. İnsan vücudunda da asit ve bazlar doğrudan bulunuyor. Örneğin bildiğiniz gibi midemizde mide asidi var. Vücudumuzun bazı organ ve dokuları doğrudan asit üretebiliyor. İşte kas dokusu çalışırken laktik asit üretiyor. Mide yine asidik bir ortamdır. Mide öz suyu dediğimiz asit, mide öz suyu dediğimiz sıvı hidroklorik asittir. Ki bildiğiniz gibi proteinlerin sindirimi midede başlar ve hidroklorik asit sayesindedir. Aynı zamanda işte yağların sindirimi için, işte ince bağırsakta sindirimi için pankreas ve safradan gelen salgılar bazik salgılardır. Bu da yine yağların sindirimini sağlar. Bu anlamda vücudumuzdaki asit ve bazların da böyle görevleri vardır. Devam edelim. Temizlik maddelerinde bulunan asit ve bazlar. Şimdi temizlik maddelerinin çoğu ya asidiktir ya baziktir zaten. Birçoğu da bazik karakterde. Temizlik maddelerinde kullanılan bazlar kıyafetlerin temizlenmesini, işte mutfak ve banyonun temizlenmesi ve dezenfekte olmasını aslında sağlıyor. Mikroplardan arınmasını sağlıyor. Bu anlamda faydalı. İşte burada bazı temizlik maddelerini görebilirsiniz. Tabii ki temizlik malzemelerini çocukların ulaşamayacağı yerde saklamamız gerekiyor. Çünkü bunlar asit ve baz içeriyor. Çoğusu da kuvvetli asit ve baz içeriyor aslında. Ve bunlar da çocuklar için çok ciddi problemlere, hayati problemlere sebep olabilir. Ve aynı zamanda hiçbir temizlik malzemesi birbirine karıştırılmaması gerekiyor. Çünkü asit ve baz maddeler içeriyor. Asit ve bazlar tepkimeye girebiliyor ve tepkime sonucunda istenmeyen zararlı, zehirli gazlar açığa çıkabilir. O yüzden temizlik maddelerini birbirine karıştırmamak gerekir. Sadece suyla seyreltebilirsiniz ve bu şekilde kullanabilirsiniz. İlaç maddelerinde de yine asit ve bazlar bulunur. Asit ve bazlar ilaçların yapısında da bulunur. Dolayısıyla ilaçlar da bizim sağlığımız için son derece önemli. Hastalıkların tedavisinde önemli. Ve bu ilaçların yapısında da yine asit ve bazlar var. Endüstride, sanayide de yine üretim aşamasında çok fazla asit ve baz başlangıç maddesi olarak kullanılıyor. Örneğin sülfürik asit, hidroklorik asit, nitrik asit, kezzap endüstride yaygın olarak kullanılan asitlerdir. Aynı zamanda amonyak, NH3 de yine endüstride yaygın olarak kullanılan bazdır diyebiliriz.
Zararlarına bakacak olursak tabii ki faydasının yanında zararları da var. Örneğin asit yağmurlarının oluşumu zararlı bir özellik olarak. Şimdi bildiğiniz gibi saf su nötrdür ve pH'i 7'dir. Ama yağmur suyu saf su değildir ve pH'i yaklaşık 5.6'dır. Ve bu pH değeri çevre açısından bir sorun oluşturmuyor. Yani yağmur suyunun herhangi bir zararı yok. Yani pH'in 5.6 olmasının herhangi bir zararı yok. İçerisinde farklı iyonlar barındırdığı için pH'i 7'den daha az diyebiliriz. Şimdi ancak pH değeri 5'ten daha küçük olursa biz bu yağmurlara asit yağmurları adını veriyoruz. Peki nasıl oluyor? Örneğin işte çevreden işte fosil yakıtların yakılması, işte arabadan çıkan egzozlar, işte endüstriden çıkan egzozlar gibi ya da doğal afetler sonucunda da bunlar yine oluşabilir. Bunlar sonucunda açığa çıkan gazlar havada sürekli bir şekilde bulunan su buharıyla birleşerek asidi oluşturuyor. Dolayısıyla yağan yağmurun karakteri asit olmuş oluyor. İşte bu da asit yağmurlarını oluşturuyor. Başlıca nedeni fosil yakıtlarından açığa çıkan NO2, SO2, SO3 gibi. Bakın bunlar ametal oksit ve oksijen sayısı fazla olduğu için asidik karakterdedir. Ve suyla birleşerek asit oluştururlar. İşte kükürt dioksitler, azot oksitler, SO2 ve NOx tipi gazlar diyebiliriz. Dolayısıyla bunlar asit yağmurlarına sebep olur. Peki asit yağmurlarının ne gibi olumsuz etkileri var? Şimdi asit yağmurları havada partiküller oluşturuyor ve oluşan bu partiküller solunum problemlerine yol açıyor. Ve biz aslında doğrudan asit yağmurundan kaynaklı bunun olduğunu bilmiyoruz ama bir süre sonunda işte solunum problemleri çekenlerin aslında temel sebebi asit yağmurlarından kaynaklanıyor. Aynı zamanda bunlar asidik olduğu için, pH değeri düşük olduğu için karıştığı suların da pH değerini düşürüyor. Dolayısıyla bunu asidik yapıyor ve toksik, aslında zehirli bir etki yapıyor. Ve suda yaşayan canlılara da zarar vermiş oluyor. Biz de suda yaşayan canlılarla beslendiğimiz zaman biz de o zararı almış oluyoruz aslında. Yine topraktaki mineralleri çözerek bitkiler için gerekli olan maddeleri de aslında topraktan uzaklaştırmış oluyor ve bu bitkilerin yetişmesini engellemiş oluyor. Bu anlamda da yine toprağın yapısını bozduğu için de yine asit yağmurları zararlıdır. Yine mermer ve metalden yapılmış. Şimdi mermer bazik karakterdir. Asitle tepkimeye girer. Metallerin birçoğu asitle tepkimeye giriyor. Dolayısıyla bunlardan yapılmış yapılar bozulmasına ve aşınmasına yol açar. Birçok tarihi eserin geçmişten günümüze bu sebepten asit yağmurlarından kaynaklı gelemediği de maalesef olan bir gerçektir. Yani geçmişte yapılan tarihi eserler bazik karakterli mermerlerden yapılıyor. Asitle tepkimesine bunlar yok oluyor ya da çok ciddi tahribe uğramış oluyor. İşte yapısı bozulmuş bir toprak, işte aşınmış bir heykel. İşte bakın 1908'deki görünüşüyle bugünkü 1969'daki görünüşü çok farklı. Belki bugün hepten daha yok olmuş durumda olabilir. İşte yine asit yağmurlarının sebebiyle işte yok olmuş ya da büyük tahrip olmuş ormanları da görebilirsiniz.
Kireç ve kostiğin yağ, saç ve deri etkisi. Şimdi kireç ve kostik bazik maddelerdir. Bunlar işte yağ, saç ve deriye nasıl etki eder? Bunlara bakacağız. Şimdi bunlar kuvvetli bazlar ve kuvvetli bazlar yağ ve saç telini çözebiliyor. Bu sebeple genellikle kostik tıkalı giderleri açmak için kullanılır. Örneğin işte banyo gideri tıkandı, mutfak gideri tıkandı. Burada işte kuvvetli baz olarak, kostik olarak sodyum hidroksit ya da potasyum hidroksit kullanılır. Ve bunlar sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit örneğin lavaboya dökülür. Daha sonra üzerine sıcak su dökülür ve bu giderden suyla beraber gittiği zaman oradaki yağ ve saç, birikmiş yağ ve saçı çözerek orayı açmış oluyor aslında. Peki bunun ne gibi bir zararı var diyeceksiniz. Hani ne güzel orayı açıyor diyebilirsiniz. Ancak bu bazlar kuvvetli bazlar olduğu için o gittiği tesisata da zarar veriyor ve tesisatın delinmesine sebep olabiliyor. Aynı zamanda bu maddelere siz su döktüğünüz zaman işte kostiği işte lavaboyu açmak için su döküyorsunuz. Burada çok hızlı bir tepkimeye giriyor ki evde lavabo açıcı kullandıysanız buradaki çok şiddetli tepkimeyi görmüşsünüzdür. Burada açığa çıkan gazlar da zehirlidir, zararlıdır. İşte ciltle temas ederse cildi tahriş eder, buharı solunursa bu zehirli etki yapar. Bu yüzden aslında tehlikeli. O yüzden kullanıyorsanız da son derece dikkatli olmanız gerekiyor evde bunları, bu maddeleri. Aynı zamanda dediğim gibi gider borularını da temizliyor ama aşırı kullanırsanız borulara zarar veriyor. Hatta boruların delinmesine de sebep olabilir. Yine aynı zamanda kireç tüy diplerindeki yağlarla tepkimeye girdiği için tüyün deriden ayrılmasını kolaylaştırıyor. Ayrıca kuvvetli bazlar deri üzerindeki proteinle etkileşerek tüylerin dökülmesini de yine kolaylaştırıyor. Bu nedenle de yine kireç endüstrisinde, kireçler deri endüstrisinde kullanılıyor diyebiliriz. Şimdi asit ve baz kullanımı ve etkilerine şöylece kısaca bakalım. Ki burada en önemli olan noktası da sürekli sonuçta evde biz kimyasal kullanıyoruz, temizlik maddesi kullanıyoruz. Karıştırılması sakıncalı evsel kimyasallar. Şunu söyleyeyim hemen. Daha önce de tabii söyledik, sürekli bu birçok asit baz konusunda bu geçiyor. Evde kullandığımız asit ve bazları, yani hiçbir temizlik maddesini birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Sadece suyla seyreltebilirsiniz ama asla ve asla karıştırmayacağımız bazı temizlik maddeleri var. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Şimdi tuz ruhu ve çamaşır suyu. Temizlikte çok yoğun olarak kullanılan çamaşır suyu zaten hiçbir evde eksik olmaz. Tuz ruhu da yine aynı şekilde. Temizlik ve hijyen için, dezenfekte etmek için ortamları kullanılan kimyasallardır. Şimdi NaOCl ki bunun formülünü de bilmenizde fayda var. NaOCl yani sodyum hipoklorit. Ağartıcı olarak çamaşır sularında kullanılan temel bir madde. Yani çamaşır suyunun temel yapısı sodyum hipokloritten oluşuyor. Evlerde temizlik amaçlı yine hidrojen klorür yani tuz ruhu kullanılıyor. İşte bunun hidroklorik asitin %10-12'lik sulu çözeltisi, yani içerisinde %10'luk hidroklorik asit içerir. Tabii %100'lük değil bu tuz ruhu. Suyla seyreltilerek kullanılıyor. Şimdi Bu iki tane temel temizlik maddesi, yani çamaşır suyu ve tuz ruhu kesinlikle ve kesinlikle birbirine karıştırılmaması gerekir. Neden peki? Çünkü bunlar karıştırılırsa açığa klor gazı çıkıyor ve klor gazı keskin ve boğucu bir kokuya sahip ve uzun süre siz klor gazına maruz kalırsanız direkt olarak ölebilirsiniz. Kısa süre maruz kalırsanız işte solunum yollarında sorun yaşayabilirsiniz. Böyle bir durum olduğu zaman mutlaka hemen o ortamı terk edip derin nefes alıp işte bir süre beklemeniz gerekiyor ve o ortamı da havalandırıp o gazın oradan çıkmasını sağlamanız gerekiyor. Yani asla karıştırmamanız gerekiyor ama böyle bir durumda karşılaştığınız birisi karıştırdı. Orada artık temizliğe devam etmemeniz gerekiyor. Yani bu maddeler birbirine karıştırılmıştı. Burada şöyle bir algı vardır. Niye bunlar karıştırılıyor? İşte daha temiz olsun diye bir algı var ama asla böyle bir şey yok zaten. Bu iki maddeyi birbirine karıştırırsanız daha temiz olmaz ki zaten açığa çıkan gaz sizin ölümünüze bile sebep olabilir. Burada da sodyum hipoklorit ile hidrojen klor yani tuzun tepkimesinde tuz su açığa çıkıyor ama işte klor gazı açığa çıkıyor ve klor gerçekten de çok keskin bir kokuya sahip ve boğucu bir etkisi var. O yüzden buna son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Kireç ve pas gidericilerin seçiminde yine dikkat edecek bazı hususlar. Şimdi kireç, şimdi bazik bir madde. Neden? Kireç mesela işte demir oksit, metal oksit olduğu için bazik karakterdedir. Dolayısıyla burada pas çözücü temizlik maddeleri olarak işte bazı çözmek için asit kullanıyoruz. Örneğin tuz ruhu, hidroklorik asit veya sirke veya fosforik asit gibi asitler burada kullanılabilir. Tabii bu asitleri kullanırken derişimini iyi ayarlamamız gerekiyor. Sağlık ve güvenlik tedbirleri almamız gerekiyor ve mutlaka kullandıktan sonra o ortamı havalandırmamız gerekiyor. Tabii ki kireç ve pas gidericiler tesisatlarda bulunan metal borularla tepkimeye girebildiği için metal boruların aşınmasına sebep olabilir. Bakın bu sebeple aslında siz bu işte pas çözücü alıp marketten işte pas çözücü kimyasal almak yerine evde doğrudan aslında sirkeyi kullanabilirsiniz. Çünkü sirke de asidik bir madde. Bu nedenle işte çaydanlık, su ısıtıcı gibi mutfak gereçlerinde kireci gidermek için sirke kullanmak daha doğru. Şimdi evlerde görüyorsunuzdur işte çaydanlığın dibi böyle beyaz kireçle kaplanmıştır. İşte sudaki iyonlar oraya yapıştığı için. Veya su ısıtıcıların işte kettle'ların dipleri böyle beyaz kaplanıyor. Bunlar bazik maddeler. Kireç. Bunu gidermek için asit kullanmanız gerekiyor. Örneğin içine evde bulunan sirke, tabi suyla seyrelterek sirke ve suyu döküp işte kaynatarak bunu temizleyebilirsiniz. Ya da işte silerek temizleyebilirsiniz. Yani pas çözücü kimyasal kullanmak yerine sirke kullanmak daha uygundur. Yine aynı şekilde banyolarda çoğu zaman şampuan, sabun bunlar da bazik karakterli maddeler ve böyle baktığımız zaman işte duş başlıkları, duşakabinlerde beyazlıklar görürüz. Kireç yapışmış olur. Bunları temizlemek için de yine aslında sirkeyi kullanabiliriz. Sirkeyle rahatlıkla silip oradaki kireci gidermiş olursunuz. Asit ve bazda dikkat edeceğimiz bazı güvenlik uyarıları var. Şimdi asit ve bazları depolarken bir kere aynı ortamda depolamamamız gerekiyor. Çünkü birbiriyle tepkimeye girebilir. Depolanan ortam ıslak olmamalı, yani nemden uzak olmalı, serin ve kuru olmalıdır. Kapalı ve ışık almayan, doğrudan güneşin altında asit ve bazı asla saklamamamız gerekiyor.
Peki asit ve bazla ilgili bir sorun oldu. Nasıl ilk yardım tedbirleri alacağız? Siz kuvvetli bir asit bazı soludunuz ve çok kendinizi kötü, kötü hissediyorsunuz. Bu durumda işte açık havaya çıkmanız gerekiyor. Eğer ki cilde temas ederse o bölge bol suyla yıkanmalı ve eğer asidik bir madde temas ettiği zaman bu varsa işte zayıf, bazik bir sıvıyla da yıkanmalı ki o bölge işte asit baz tepkimeye girip oradan arınsın diye. Eğer ki göze temas ederse akan su altında en az 15 dakika gözümüz yıkanmalı. Eğer ki hiç tabi olmasını istediğimiz bir şey değil ama yutulması halinde de bol miktarda su içirilmeli ve acil servise gidilmelidir. Ancak şu asla yapılmamalı. Asit ya da baz yutan kişiyi kusturmaya çalışarak onu vücudunuzdan atacağını düşünülmemeli. Bu yapılmamalı. Yani mutlaka su içirilip hemen mesela kuvvetli bir asit içti yanlışlıkla hemen hastaneye mutlaka gidilmeli diyebiliriz ve birkaç tane de soru çözüp bu kısmı bitirelim. Asit yağmurları ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur demiş. Sadece sanayi bölgelerinde oluşabilir diye bir şey yok arkadaşlar. İşte araba egzozlarından da ametal oksitler, asidik gazlar açığa çıkıyor ve havadaki su buharıyla birleşerek asit yağmurunu oluşturabiliyor. Ki sanayi bölgelerinde yoğun oluşur ama diğer bölgelerde de oluşabilir. Ormanlara, tarihi eserlere ve metal yüzeylere büyük zararlar verir asit yağmurları. Doğru. SO2 tabii şöyle yazılacak. SO2 ve NO2 gibi gazların atmosferde su ile birleşerek yeryüzüne inmesiyle oluşur. Evet, SO2 ve NO2 asidik gazlardır. Dolayısıyla su ile birleşerek asit oluşturur. Dolayısıyla cevap 2 ve 3 diyebiliriz. Yukarıdaki NaOCl yani sodyum hipoklorit yani çamaşır suyu ve hidroklorik asit yani tuz ruhu karıştırılmasıyla oluşan tepkime denklemi verilmiş. Burada gördüğünüz gibi klor gazı açığa çıkmış. Hangisi yanlış? NaClO çamaşır suyu, HCl tuz ruhu doğru. Tepkime maddelerin temizlik etkinliğini arttırır demiş. Ancak bu yanlış. Yani siz bu iki temizlik maddesini karıştırdınız diye daha iyi bir temizliğe ulaşamazsınız. Oluşan klor gazı zehirli bir gazdır. Doğru. HCl ambalajında aşındırıcı tehlike sembolü bulunmalıdır. Da yine doğrudur. Bu soruyla birlikte asit ve bazların kullanırken dikkat edilmesi gereken noktalar ve asit ve bazların fayda ve zararlarını bitirmiş olduk ve bundan sonra bir sonraki derste tuzları da inceleyerek bu üniteyi tamamen bitireceğiz. Diğer derste görüşmek üzere. Kolay gelsin.